Vatan olan bu topraklar bugüne kadar olduğu
Ağlayıp Türk milletiyle güldünüz. Kahramanları olarak selamlıyoruz. Arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması.
19 Eylül Gaziler Günü bedeli canla ve kanla ödenmiş bu toprakların vatan olmasında ve devletimizin bekası uğrunda canlarını adayanların gurur ve şerefle hatırlanacağı ve anıldığı bir gündür. 19 Eylül Kurtuluş Savaşı'nda Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi, üniter yapısı ve toprak bütünlüğü uğrunda vatan hainlerine, terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, güvenlik korucuları ve 15 Temmuz'da meydana gelen hain darbe girişiminde vücutlarını siper eden tüm malul gazilerin şeref günüdür. 19 Eylül Gaziler Günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi unvanı ile taçlandırıldığı gündür. Türk'ün ebedi vatanı olan Anadolu'daki 1000 yıllık varlığını sona erdirmek isteyen emperyalist güçler Birinci Dünya Savaşı sonunda ülkemizi dört bir yandan işgal ettiler. Bu işgal ile yetinmeyip vatanımızı parçalamayı amaçlayan Sevr Antlaşması'nı milletimize zorla kabul ettirmek üzere Yunan ordusunu Küçük Asya Hayalleriyle 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'den Anadolu'ya sürdüler. Türk ordusu Yunan ordusunu Polatlı yakınlarında Sakarya'da 22 gün 22 gece süren dünyanın en uzun ve en kanlı meydan muharebesinde yenerek bozguna uğrattı. Çareyi kaçmakta bulan Yunan ordusu bir sene sonra Dumlupınar'da aynı akibete uğratılarak 9 Eylül 1922'de topraklarımızdan tamamen atıldı. Vatan olan bu topraklar bugüne kadar olduğu gibi.